Ay yok. Bekar bir Kerem demek Mete her dışarı çıktığında krizlere giren bir Yeliz'e demek.
Ben de buradayım. Hakkı var. Kerem'in insanın kanına giren bir tarafı var. Evet.
Bakın Muhsin Baba bir organizasyon yapacaktır zaten. Burada bizim payımıza düşen şey ne? O ikisinin ayrı kalmasını engellemek. Çünkü niye? Gözden ırak, gönülden de ırak demektir. Bunun olmasını engellemeliyiz arkadaşlar. Onları bir araya getirmeliyiz, anladınız mı?
Ya onları bir araya getirmek kolay da bir arada tutmak zor. Asıl orası problem.
Ya tamam, Muhsin Baba buzları eritecek. Geriye kalan hamleyi de biz yapacağız.
Diyorsun.
Evet. Hadi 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 kafayı çalıştırın. Kafayı çalıştırın, fikir bulun. Hadi bir düşünün, düşünün, düşünün.
Buldum. Birbirleriyle ilgili güzel anılarını tetikleyeceğiz.
Çok iyi. Ayşe'ye kuğu göstermek gibi mi öyle o günleri hatırlatmak falan?
Gibi.
Bende de bir fikir var. Koku. Kerem'e Ayşe'yi kokuyla hatırlatacağız.
Şeytani.
Hadi o zaman göreve.
Hadi.
Alayım.
Hangisi?
Bak şu kahvesini falan her şeyi oraya koyuyor. Bakayım. Ay Allah, bu çok güzel kokuyor. Ya çok güzel. Ben şimdi şundan da biraz sıkacağım.
Ha, sık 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 sık. Sık sık. Ya ben adamı böyle böyle evliliğe ikna ettim. Kerem'i boşanmaktan mı döndüremeyeceğiz?
O zaman Kerem gelecek, bu kokuyu alacak. Ay bu koku da ne diyecek? Sonra dolabı açacak.
Kapak açılsın, nergisler saçılsın. Ay çok heyecanlı.
Ay bizim çocuklar ne yaptı acaba ya? Hadi gel gidelim.
Ne diye çağıracağız Ayşe'yi?
Ne bileyim abi işte yeni sezonun fotoğraf çekimlerini yapacağız falan diyeceğiz. O da gelecek, saçı maçı hazırlanacak. Plan bu şimdilik.
Peki ya ben Kerem'den boşanıyorum, o şirketten içeriye adımımı atmam derse?
Sen Ayşe'yi tanımıyorsun. Profesyoneldir benim kardeşim, gelir. Hadi abi seçelim. Gonca'nın yanına gideceğim daha.
Peki bu nasıl?
Yok.
Tamam bu.
Şunları öyle göstermesen mi? Yok.
Hala nergis çiçeği kokuyor burası. Ayşe gibi kokuyor hala.
Kokuyu aldı.
Dolaba doğru gidiyor.
Kerem?
Ha.
Ya neredesin sabahtan beri? Yekta Bey'i nasıl oyalayacağımı şaşırdım.
Geç kaldım. Sorma, bir ton iş oldu. Adam bir şey dedi mi benim hakkımda?
İma etti ama gayet açık bir şekilde.
Deseydin ya, hemen gelmek üzere deseydin. Kurtarsaydın durumu. Aa sen de.
Ya Kerem daha ben ne söyleyebilirim ki? Ya gelir misin artık? İlla böyle elinden tutup kendim mi çekip götürmem lazım? Yürü hadi.
Tamam tamam yürüyebilirim ben.
Meymenetsiz ya, meymenetsiz ya. Nereden çıktı yine ya?
Ceyda ya git bir yurt dışından iş teklifi falan al. Vallahi kurtulalım artık senden, düş yakamızdan ya.
Ha ha. Ah ah ulan. Bak Ayşe bak. Bak şuraya dünya gözüyle bir bak. Gönül gözüyle bak. Boşanırsan nereden göreceğim bir daha böyle şirketi? Bak bak Allah'ını seversen. Şu beyaz masaya bak. Ya şunun güzelliğine bak ya. Kral ya. Bir daha nerede göreceğim bu kadar uzun masayı?
Abi yeter artık abi yeter. Benim başımı şişirdin, midemi bulandırdın, başım döndü artık yeter.
Ayşe bak bak tamam. Hadi şirketi boş ver. Sen rahata da alıştın kızım ya. Rahata alıştın. Şimdi ne yapacaksın ha? Rıza abim sana hiç izin vermeyecek ki. Vallahi vermeyecek. Benim gibi değil o adam biliyorsun.
Abi bir dur. Bana bu saatten sonra hiç kimse karışamaz. Sizin karşınızda eski Ayşe yok. Karışamazsınız bana, bitti.
Peki tamam. O zaman şöyle yapalım. Madem bu kadar kararlısın boşanmaya. Kızım o zaman ver şu vekaletini ya. Ya ver şunu ya. Şu vekaletini ver ya. Ayşe bak yemin ederim ben çok kral bir avukat buldum. Acayip aşırı kral ya. Şş, parayı da dert etme ha. Onu ben çözdüm hallettim. Vallahi gider ayak şu Kerem'i biraz yolsun ya.
Abi ne olur abi.
Tamam lan tamam. İyiliğini istemek de suç.
Abi.
Tamam vallahi sustum. Vallahi billahi sustum ya. Buyur geç.
Çok güzel. Evet Ayşe çok güzel. Bir tık ışığa dön. Sağa doğru.
Yalnız Volkan çekim haftayaydı. Niye erkene çektik? Hiç haber de vermediniz Gonca.
Evet haber vermediniz.
Verdik işte.
Ayşe'cim müşterileri biliyorsun. Acele dediler, öyle dediler, böyle dediler, hadi yapalım dediler filan. Kerem de ne yapsın?
Lütfen bana Kerem deme. Kerem deme bana lütfen.
Aa Goncacığım ama reklam yüzümüze şimdi çekim öncesi gelmeyelim değil mi?
Evet lütfen benim moralimi bozmayın. Modum düşüyor. Kerem dediğiniz zaman sinirleniyorum, modum düşüyor. Hepsi aynı anda oluyor.
Tamam.
Tamam tamam tamam, enerjimiz düşmesin, modumuz bozulmasın. Hadi yükseltiyoruz modumuzu, hadi hadi.
Yükselmesin ya modu modu hiçbir şeyi. 40 kere nafaka dedik hiç bana mısın demiyor. Bir kere Kerem dediniz hemen bir şeyler.
Abi gitsene sen. Hadi.
Allah Allah hayret bir şey ya.
Tamam. Hadi toparlayalım.
Tamam.
Ayşe sen de biraz modunu yükselt. Gonca sen de şu sahne dekorlarını şey yapsana.
Tamam hayatım.
Ayşe biraz bana doğru gel. Çok güzel. Evet biraz daha gel.
Kızım düzgün dönsene ya.
Abi sen gitmedin mi abi? Hadi.
Ya gidemiyorum ya ben heyecanlanıyorum fotoğraf çekimlerine duracağım.
Evet Ayşe. Evet sağ tarafa doğru bak, sol profil almak istiyorum seni. Güzel. Kal öyle. Ayşe. Ayşe şöyle şey yapalım. Heh, bu tarafa doğru kal. Heh, ışığa doğru evet. Tamam aldım ben alacağımı. Koltuk setup'ına geçebiliriz. Evet hazırsak. Ayşe senden şimdi şunu istiyorum. Telefona doğru yavaşça uzan.
Yavaşça telefon.
Ne?
Neymiş o? O ne?
Dekor depodan getirdim. Çok tatlı değiller mi ya?
Gonca? Ya dalga geçmesene kızım, bu ne?
Ne ki o?
Kaz lan işte. Neye benziyor?
İlk aşık olduğum çocuk beni ilk öpen çocuktu. Bak 6-7 yaşlarındaydım ben o zaman da. Annemlerle bir düğüne gittik. İşte bir o tarafa koşuyoruz, bir bu tarafa koşuyoruz falan. Ya koşarken böyle elinde kuğu olan bir çocuk gördüm. Böyle elinde kağıttan bir kuğu vardı. Gittim çocuğa tutturdum böyle, o kuğuyu bana vereceksin, o kuğuyu bana vereceksin. Çocuk da tamam dedi. İşte bu kuğuyu sana veririm ama bir şartla gözlerini kapayacaksın. Ben de safım ya, çocuğum işte. Kapattım gözlerimi, böyle açtım avucumu bekliyorum. Derken çocuk beni öptü. Kerem? Kerem kulübe de yapmış bunu. Allah'ım o çocuk Kerem'miş.
İstersen Ayşe'cim şey yapayım. Ha, kaldırayım bunları oradan. Rahatsız ettiyse seni.
Ben biraz hava alayım Gonca, olur mu?
Kesin etkilendi. Evet.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bana da çaksanıza. Nafakayla mı alakalı ne?
Yok değil ama çakalım.
Bu ördekler ne alaka?
Ku.
Ha?
Ayşe'nin kokusu. Hı.
Başka birini mi bekliyordun?
Bu koku...
Benim değil. Şurada masanın üstünde bir kolonya buldum, sıktım. Bayılmak üzereydim gerçekten.
Ceyda, şimdiki planın ne? Boşanma haberini aldıktan sonra pek bir neşeli gördüm seni. Pek bir destek oluyorsun. Aklıma bir şeyler gelmeli mi?
Ben sana her zaman destek oluyorum Kerem. Ama tamam, aşk konusunda biraz saçmaladığımı kabul ediyorum.
Biraz.
Tamam, birazdan birazcık daha fazla. Ama iş konusunda ne kadar analitik biri olduğumu sen benden daha iyi biliyorsun.
O konuda hakkını yemem.
Kerem, şuraya bir baksana. Yani bu şirket senin. Bu şirketin başında olması gereken kişi sensin. Yani şirket babanın olduğu için değil. Yani bu şirketi sen yarattığın için, bu markanın yaratıcısı sen olduğun için. Ben sadece duyguları bir kenara bırakıp mantıklı olmaya çalışıyorum.
Evet, bu devirde az bulunan bir özellik.
Zor da olsa en doğru karar verdin Kerem. Merak etme. Ben bu şirkette olduğum sürece her zaman ama her zaman sana destek olacağım.
Bu kokuyu artık unutmam lazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?